Evet Cani, günaydın oğlum. Herkese günaydın arkadaşlar. Can yumurtasını kesiyor.
Zo, mama.
Evet. Ekmeğini de hazırladım.
Mama,
Oh, senin sana. Ya zo Cani. Goed zo. Elini çek. Elini çek orada. Çek. Ya zo. Goed gedaan Cani. Aferin sana. Şimdi bunu Ceylin ablaya verelim.
Nee, maar.
Can kendi ekmeğini yapıyor arkadaşlar.
Klopt.
<laughs> Yok. Olabilir oğlum. Önemli değil. Yakaladın mı?
Mama!
Oh. Ceylin
Uh-oh.
bayağı bir daldı yumurta.
<laughs>
Selin sana ekmek yapacak anne. Günaydın Selin.
Nee, deze.
Oo, die komt ook. Ama ekmeğini de yapayım mı sana birazcık? Ekmekli yumurta yersin. Cani afiyet olsun. Selin afiyet olsun.
Maar dit vind ik echt niet.
Ama als je die samen eet, is best wel lekker. Samen eten op je broodje. Dur bakalım. Herkese günaydın arkadaşlar.
Gewoon niet met je brood.
Hayırlı sabahlar. Bugün cumartesi günlerden. Semih, babaanne de bugün onun sırası. Can burada yalnız. Ve kahvaltımızı hazırladık.
Mama, Selin is net als Mustafa. Mustafa vindt ook alleen maar deze goed.
Oh, oké.
Maar ik en Johnny vinden deze gele lekker.
İyi dikkat. Ja, klopt. Can sen mi yaptın?
Ook ja.
Aa ne güzel. Gözler de yapmış.
Ja.
Çok güzel.
Ogen, ogen.
Zeytinimiz de var. Önce yumurtamızı yiyoruz. Sonra da salatalık anne verecek size. Durun bakalım.
<laughs> Can, hou jij van roze?
Al bakalım. Afiyet olsun arkadaşlar. Semih öyle bırakmıştı. Az sonra toplayacağım inşallah.
Johnny, Johnny, hou jij van roze?
Çocuklar öyle yapmış.
Ja.
Hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Van deze kleur? Ja. Mama, Can houdt van roze.
Ja, dat kan. Is mooi kleur.
<laughs> De Selin en
Ja, bak Can göz yapmış. Birazcık da tuz.
Can houden van roze.
Ja.
Ik ook niet. Nee, stop!
Nee,
Stop!
Stop, stop, stop.
Welke kleur dan?
Stop, stop.
Blauw. Stop!
Stop. Ne diyor abla? Ablalar. Ablalar. Can bir şey söyleyecek sizlere.
Ik ogen.
Bak gözler yapmış.
<laughs> Kaka ogen niet. Kaka.
Ne dedi ne? Zeytin.
CD.
Ya gözler yaptın Cani.
Het lijkt een beetje.
Cani kilodunu giymiş.
Ik vind die dit lekker.
Kendi kendi bırakmıyor annesi değiştirsin. Ama bir ayağına iki tane, bir ayak yerine iki tane ayak koymuş. Ya lekker goed oğlum. Tuz mu biraz istiyorsun?
Mama, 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 mama. Mama, ze heeft de gele weg gedaan hierin en daarna de schilletjes erin gedaan.
Ya. Tamam. Schat.
Nu
Arkadaşlar ben kahvaltı değil de öğlen yemeğimi yedim. Bir ekmek yaptım. İçine tost. Tost yaptım. İçinde Türk peyniri ve kabak. Üzerine kırmızı karabiber. Bir dahaki sefere çekmeye çalışırım. Bugün unuttum arkadaşlar. Çok lezzetli. Tavsiye ederim sizlere de. Kabaklı tost mükemmel. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Dişlerimde bir şey var mı bilmiyorum ama galiba yok. Yemeğimi yedim. Dudak boya hala duruyor. Sizlere göstereyim hangi dudak boyası arkadaşlar. Çantamı da getirdim hemen buraya. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Çocukları Kaya aldı. Essence markasından çok uygun fiyata, hiç bile pahalı değil. 2-3, 3-4 lira bilmiyorum. Ama çok uygun fiyatı Essence'in markasından. Stay 8 mat. 8 saat mat duran bir dudak boyasıymış arkadaşı. Dudak boyası değil de Labello, lip gloss, pardon, lip gloss. Ben iyiyim çok şükür. Şu an çayımı içiyorum. Yeşil çayımı mis gibi. İçerken de sizlere bir merhaba demek istedim. Kulaklarımdaki küpeler büyük değildi birazcık. Büyük alışkan değilim ama takmak istedim. Bazen böyle bana oluyor, süslenmek istedim. Takım yok. Çok istiyorum. Takılar da alacağım inşallah. Çarşının yüzünü göremediğimiz için alamadım. Ne yapalım arkadaşlar? Bahçe beni bekliyor arka taraf. O yüzden sizlere bir ön ve sonrasını sadece çekeceğim arkadaşlar. Çok oyuncaklar var. Hepsini kaldıracağım. Kutulara koyacağım. İşe yaramayanları, küçükleri ellemeyeceğim ama büyük işe yaramayanları hemen çöpe atacağım arkadaşlar. Çünkü vlog'da da söylemiştim. Ben çöp atmak istiyorum. Dün gidemedim. Kaya'yla birlikte çocukları uyuttuk. Ondan sonra da ben evdeydim. Fazla bir şey yapmadım arkadaşlar. Yani gidemedim dün. İstiyordum, niyetim vardı. Ama çocukları uyutmak daha da bir mantıklıydı. O yüzden gitmedim arkadaşlar. Aslında vardı niyetim akşam çocukları uyuttuktan sonra da gitmek ama çocuklar geç uyudu. O yüzden gidemedim arkadaşlar. Cuma günleri Hollanda'da 9'a kadar mağazalar açık. Çarşı, büyük çarşı, bazı buradaki küçük çarşılar, süpermarketler çoğunlukla 8 ya da 9'da kapanıyor. Ben de gitmek istedim ama çocukları uyuttuk. Kaya'yla birlikte baktık saat geç oldu. O yüzden gitmedim arkadaşlar. Aslında çocukları Kaya uyutsaydı diye düşünmüştüm ama olmamıştı. Çünkü Kaya çocukların hepsi yorulmuş bir vaziyetteydi. Ben de yardım etmem gerekiyordu. O yüzden birlikte çocukları uyuttuk arkadaşlar.
Vlogumu yaptım. Bugün biraz geç çıkarıyorum vlogu. Biraz daha incelemek istedim. Biraz daha montaj yapmak istedim. Dün yapmamıştım çünkü geç olmuştu. Kabak tatlısı yapmıştım. Kabak tatlısını sabah bir denedim ama çok güzel oldu arkadaşlar. Siz de yapın. Kesinlikle denemenizi öneriyorum. Çok güzel tadı var arkadaşlar. Şimdi bakalım, başlayalım işe. Bismillah diye. Oyuncakları çocuklarla değil, yalnız tek başıma toplayacağım. Çünkü çocuklar söylediğim gibi Kaya götürdü eğlendirmeye, gezdirmeye. O yüzden ben işe başladım. Arkadaşlar az önce gördüm rujumu tekrar süreceğim. Çünkü rujum bu tarafı silinmiş. Yemek yerken silinmiş arkadaşlar. Ben şimdi annemgile yazıyorum. Ne yazıyorum? Kim benimle dışarıda yürümek istiyor diye soracağım. Arkadaşlar birazcık dışarıda yürüyeceğim. Ondan sonra eve gelip arkaya toplayacağım. Biraz bu enerjim dışarıda yürürsem enerjimin yükseleceğine inanıyorum. Çünkü hava çok güzel. Biraz bir hava alayım. Oksijenim olsun, enerjim güzel olsun diye arkadaşlar. Arada bir böyle dışarıya çıkıp hava, çünkü bütün gün evdeyim. Çocuklar da yok. Montaj yaptım. Evin hali hala aynı duruyor. O şekilde durduğu için dışarıya da hiç çıkmadığım için biraz bir dışarıda turlayalım arkadaşlar. Sonra tekrar devam edelim. Haydi bakalım. Arkadaşlar ben dışarıdan geldim. Annemle yürüyüş çok güzel geçti. Annem de geldi bu arada. Işıkları kapatayım. Evin ışığı yanıyor. Evin haline bakmayın. Çünkü toplamaktayım arkadaşlar. Ya orada beklediler bayağı uzun zaman. O yüzden ben kendim toplamaya karar verdim. Gördüğünüz gibi çoğunlukla çöp. Bu mesela boncuklar. Bilmiyorum, belki çocuklar takı falan yaparlar diye yine saklıyorum. Bunlar güzel şeyler ama burada çoğu şeyler çöp. Atacağım. Bunu kullanmıyorlar. Aldık. Hep alıyoruz ama bu da artık hiç kullanmıyorlar çocuklar arkadaşlar. O yüzden bu arkamdaki kutuya belki lazım olabilir şeyleri saklıyorum. Bu kutuya da hayvancıklar var. Hayvancıkları ayrı koyuyorum. Bu kutuda da bez bebekler falan var. Öyle ayırmaya çalışıyorum ve çöpüm var. Bir tane çöp doldu, bu ikincisi. Bu biterse o zaman mağazaya gideceğim. Çünkü çöpüm bitti ve şu lambalar artık az, o lamba sönüyor artık, yok şeyi, patladı ampulü. O yüzden Onları alacağım arkadaşlar. Böyle işte. O yüzden ben hızlı şekilde devam edeyim. Çünkü çocukları 5'te gidip alacağım Kaya'dan. Yemeğimiz dünkü çorba vardı ve de dipfrizde geçen haftanın makarna sosu fazla kalmıştı. Makarna pişireceğim. Yanına da o neydi adı ya? Gehakt. Kıymayı, evet. Kıymayı çıkaracağım. Buzluktan çıkardım bile. Onu akşama yemeğe hazırlayacağım çocuklara arkadaşlar. Çorbayla makarna şeyli. Etli makarna yiyecekler inşallah arkadaşlar. Böyle işte ben hızla devam edeyim arkadaşlar. Sonra görüşürüz tekrar. Arkadaşlar ben işimi yarım bırakıyorum. Yapılacak çok şeyler var ama yarım bırakmaya karar verdim. Bu tarafı hiç göstermeyeceğim. <laughs> Kaçalım buradan. Yapılacağı için az sonra sizlere gösteririm arkadaşlar. Yapılacağı için öyle çok dağınık duruyorlar. Toplamadım daha. Elimden geldiği kadarıyla çoğunu atmaya çalıştım. 4-2 poşet çöp doldu şimdi. Bir tane daha çöpler atılacak. O da 2 poşet eder. 4 poşet oldu arkadaşlar. Çöp doldu yani. Burada da bu taraftaki 2 tane kutu ayırdım. Onları kullanırız diye. O oyuncaklar atılmıyor. Ama çoğu eşyalar atıldı arkadaşlar. Boş kutular var. Dolu kutular var. Hepsini birden yavaş yavaş bu tarafa getireceğim. Çocukları alacağım şimdi. Kaya çocuklarla bekliyorlar beni. Ben şimdi çocukları almaya gidiyorum arkadaşlar. Sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar çocukları almadan önce ben yemeklerini hazırlıyorum. Dipfrizden çıkardım. Çıkardım makarna sosum. Bu kez de esmer makarna deneyeceğiz. Bakalım çocuklar yiyecek mi bilmiyorum. Onları hazırlayıp yola çıkacağım arkadaşlar. Çocuklar beni bekliyor çünkü. Ekmek ya var Can, ekmeğimiz var.
Johnny, Johnny, Johnny.
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar biz ya onu alacağız.
Mama,
Oğlum bir dakika bekle.
Mama, bloedje, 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 bloedje.
Alışverişe geldim.
Mama, bloed.
Eksiklerim olduğu için. Ya die hebben wij Semih.
Bloed.
Gelin Selin çöp almaya gidiyoruz önce gelin.
Oh. Bloedje, bloedje, bloedje.
Çöp alacağım falan.
Ik ga weg.
O yüzden bir alışverişe geldik 4 çocukla bu saatte. Hadi bakalım. Ve kurabiye alıyoruz. Yes.
Deze.
Deze waffle var can, evde var waffle.
Mama.
Eentje, eentje çocuklar. Bir tane.
Bir tane.
Ya bir tane. Hangisini alıyoruz?
Maar wat smaakt het?
Is hetzelfde als deze Ceylin. Bunun aynı tadında benziyor. Yoğurt, vanilya. Bak bunu ister misiniz? Hangisini?
Mama, ik wil deze.
Tamam onu.
Simmer dit.
Bakalım burada ne var? Bunu ister misin Cani?
Ja!
Die is lekker. Leg die andere terug, Sammy.
Vamos, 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 vamos.
Koy onları.
Vamos!
Cani bak aldık onu biz. Onu geri koyuyoruz. Ya. Tamam Can gördün mü?
Wat zijn we gaan die, hè?
Goed. Ja. Ja, hetzelfde hè Johnny.
Wat ben je gaan
Hetzelfde. Ja, hadi onu geri koyalım. Selin, die hebben wij al. Eentje.
Maar hij wil nog één.
Dat kan niet, Selin.
Hij wil nog één van die.
Dat is heel lief van jou, maar dat kan niet. Gel. Hadi bakalım, gidiyoruz. En dat was een beetje hè, çocuklar.
Zo centje.
Ja, Johnny, bu taraftan.
Jij moet mij volgen.
Ja, haydi bakalım, Selin'i volg.
Mama, volg jij. Musa.
Yumurta var evde oğlum. Yumurta var. Dankjewel.
Mama.
Ja. Wat zit daar? Oh, pleister van mama. Ja, helpen jullie mama mee? Selin? Ceylin, wil je mama ook helpen alsjeblieft? Oh.
Ik moet hier blijven.
<laughs> Oké.
<laughs>
<laughs> Goed zo. Selin, lukt het? Moet mama jou helpen?
Ik zie niet. Echt niet.
Johnny, sen uyudun değil mi oğlum? Uyandırdı anne seni değil mi aşkım? Canım oğlum. Canım oğlum. Canım oğlum.
Oh, die is wel een beetje zwaar. Die doet mama wel. Bu biraz ağır arkadaşlar. Oké, iki iyi tut. Yavaşça. Goed gedaan. Nee, hoeft niet. Hoeft niet. Oh nee, we hebben echt veel tassen thuis, Selin. Wel heel lief, dankjewel. Maar ik heb echt veel tassen thuis. Nee, we moeten naar daar. Alışverişimizi yaptık arkadaşlar böyle. Bunu aldık. Sen mi süreceksin? Oké, Selin'tje. Ama mama helpt jou birazcık yardım edeceğim sana ya. Oké, hadi bakalım kendin sür. Yes.
Mama, kijk eens. Voor de mens.
Alweer vol. Eentje was genoeg hoor. Ja,
Voor de mensen.
ja mens, meneer. Kom.
Nee, mama.
Ja, schatje, oké.
Voor de mens.
Voor de wat. Oké, tamam. Arkadaşlar çöpleri atıyoruz. Burada elbise çöpleri vardı. Böyle. Selin, wil je even de camera vasthouden? Zo, mama, maar moet je kijken wat mama aan het doen is. Ja, zo, dan zie je mama heel goed. Zie je mama goed?
Ja. Ik ga dan een foto doen. Ja.
Zo, niet aan.
Nee, één keer.
Zie je mama wat doen?
Ja. Maar ik wil foto doen. Mag ik één keer foto doen?
Benim çocuklar, canlar. Oy canım oğlum. Aman aman yavaş. Dur sana peçete vereyim, dur.
Ja, mama, kijk eens.
Benim oğlum, benim çocuklarım, canlarım. Arkadaşlar,
Maar mama, kijk eens.
biz çorbayla başladık. Bize afiyet olsun.
Mama, kijk eens.
Oo, benim çocuklarım çok güçlü olacaklar.
Celine, kijk eens. Celine, kijk eens.
Afiyet olsun.
Nee, jij bent niet de koning, want je hebt geen staf.
<laughs> Kom maar hier.
Oh, ik heb ook Kijk eens dan.
Arkadaşlar yemeğim ne güzel hazır. Bugün yemek yapmadım ama her şey vardı. Yani hazırladım.
Ik heb de grootste staf.
Bu bana büyük bir avantaj tabii ki yemek yapmama gerekmedi hafta sonu.
Nee, een die dezelfde als dit uitziet.
Çocuklar birazcık toplama falan yapabildim o yüzden yemek yapmadığım için. Zamanım iyi kullanmak, değerlendirmek için.
En hier zijn mijn vriendje.
Hafta sonlarına yemeğe hazırlamıştım hafta içi. O yüzden çok uygun oldu arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
Ik heb een grote
Haydi bakalım. Makineye kondu. Müzik sırası şimdi arkadaşlar. Oh, telefonun sesini kısayım çünkü.
Ik hoor je niet. Nee!
Oh, seni dikkat.
You see me dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every night. And oh my, I like your style.
Oké, doe maar.
Müzik çok güzel müzikler açılıyor ama bu yarışma arkadaşlar, müzik durursa herkes oturacak, hareket etmeyecek. Ne yaptın? Ey, çok iyi yaptın. Ve müzik durunca hareket yok. Onu oynuyoruz şimdi. Birazcık daha oynayalım.
Mamacita, mamacita, qué bonita.
Ondan sonra da yukarı gideceğiz arkadaşlar.
Ja, geweest.
Opnieuw, opnieuw, hadi.
Mamacita, qué bonita.
Ben de mi? Okey.
De hele dag
Ik moet nog leren, ik moet nog leren.
Ja, dus jij mag gewoon niet. Nee, zo.
<laughs> Tamam. Arkadaş mis gibi, <laughs> arkadaşlar mis gibi kabak tatlımla ceviz kattım böyle. Şimdi ben bunu çayımla içeceğim. Kaya çocuklarla dans ettik. Sonra yukarı çıktık. Ondan sonra Kaya geldi. Çocukları uyuttu. Ben de şimdi annemgile geldim. Birazcık dinleniyorum. Montajım bitti. Bunu da yüklese, bunu da bitirip kapatıp yükleyip yarına hazır olur inşallah. Ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Lütfen abone diyorum. Ben abone dedim mi elimi kaldırıyorum ama elimi kaldır ne değildi ya. Lütfen. Like atmayı, lütfen like atmayı unutmayın ve abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.